Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar ee, biraz mutlu olayım. Çünkü bu benim son mutlu görüşünüz olabilir. Hayır hayır yok, yanlış anlamayın. Ee, bana bir şey olduğu yok. Allah'ıma şükürler olsun, sağlık saatim gayet iyi yerinde. Arkadaşlar ben e, bir karar aldım. YouTube'u bırakıyorum. İlk öncelikle e, yirmi üç Nisan, yok yirmi üç Nisan lan. E, bir Nisan şakası değil. Şaka yapmıyorum. Şaka falan değil. Gerçekten YouTube'u bırakıyorum. E, ilk öncelikle arkadaşlar bugüne kadar bana yaşattığınız her şey için size çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Ee, videolarıma attığınız sürekli yorumlar, sürekli like'lar, aboneler olsun. Size çok teşekkür ediyorum. Kanalımı açtıktan bir yıl sonra beni dört yüz elli aboneye kadar ulaştırdınız. İkinci kanalım ise iki hafta içinde otuz beş aboneye kadar yükseldi. Bu, eğer bunu YouTube kanalı olmayanlar bilmiyorsa, bu küçük kanallar için inanılmaz büyük bir arkadaşlar şey, yükseliş. Ee, çok teşekkür ederim. Bugüne kadar bana yaptığınız her şey için size çok teşekkür ederim. Artık ben YouTube'u bırakıyorum. Nedeni, emeğimi yeterince alamıyorum. Ben o kadar şey yapıyorum, o kadar video çekiyorum ama bir türlü emeğimin karşılığını alamıyorum. Videolarıma emek veriyorum ama insanların yani emeğimin karşılığını aldığını hissetmiyorum. Bir tane Ben on YouTube kanalı var. Sadece Stick Noodles Pro'da Ben on animasyonları yapıyor. Adamın altı bin abonesi var. Yani aylık on bin, aylık on bin, yirmi binde like geliyor bu çocuğa. Benim kanalım animasyon yapıyorum, real life yapıyorum. Ben editleri yapıyorum, Ben on videoları yapıyorum, Omnitrix yapıyorum, Omnitrix inceleme yapıyorum. Ya Ben on oyuncak roleplay diye bir serim bile var ya. Ama adamın abonesi altı bin, benim abonem dört yüz on sekiz abone. Şimdi küçük kanallar için dört yüz on sekiz abone büyük. Ama ben artık küçük bir kanal olmak istemiyorum. Büyümek istiyorum. Bunu size kaç kere dile getiririm ama arkadaşlar artık olmuyor. Emeğimin karşılığını alamıyorum. Yani ben beni gerçekten seven sadece iki üç kişi izleyecek diye ben saatlerimi, videolarımı harcayamam. Kusura bakmayın. Artık e, video bırak, YouTube bırakıyorum. Benim videolarımı e, adam akıllı gerçekten beni sevip izleyen iki üç kişi var. Ben benim videolarımı iki üç kişi yap, e, izleyecek diye samimiyetle e, videolarımı çekemem. dört beş saatimi harcayamam. Şakasız dört beş saatimi harcıyorum. Çok emek vermeme rağmen ne like ne abone alabiliyorum. Arkadaşlar şöyle. Ben tabi videolara gerçekten çok emek veriyorum. Real life videolarına çok emek veriyorum. Bak şakasız iki saatimi harcıyorum bir editine. Hiç durmadan, mola vermeden tam gaz yaparsam iki saatimi harcıyorum bir videoya.
Animasyonlara gelirsek animasyonu yapmam iki gün üç günümü buluyor. Stick Lores Pro'dan animasyonlar bahsediyorum. Ee, gerçek animasyondan böyle çizim tarzı animasyon yapmak diyorsanız benim yaptığım bir feedback dönüşüm animasyonu üç hafta sürdü. Şakasız. Ee, çok fazla fotoğraf vardı çizeceğim. O fotoğrafları çizmem çok uzun sürmüştü. Yani çok emek veriyorum. Hiç kimsenin vermediği kadar emek veriyorum. Ama artık benim sonumda Enes Batur gibi olacak. YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Ee, böyle bir konuşma yapmak istemezdim. Böyle bir video çekmek istemezdim. Ee, ama maalesef ki artık YouTube'u bırakmak zorundayım. YouTube'a devam etsem de beni zaten gerçek anlamda sevip izleyecek sadece dört beş kişi var. Örnek ee, Ben Roblox Minecraft adlı kanalın sahibi Ahmet. Benim de en yakın arkadaşlarımdan birisi olur YouTube'da. Çok seviyorum onu. Onun en yakın arkadaşlarından bir tanesi Chicken Mert mesela. O izler mesela. Örnek vereyim. İzlerse belki Albedo X X kanalı izler. Doruk Rana izler. O benim en küçük takipçim. Ona da selamlar olsun. Ama işte sadece onlar izler. Sıkıntı burada. Benim yaptığım videoları sadece onlar izliyor. Onun dışında başka izleyen yok. Onlar da benim arkadaşlarım, takipçilerim olduğu için izliyorlar zaten. Beni gerçek anlamda samimi izleyen yok arkadaşlar. Bakın. Beni teselli etmeye çalışmayın yorumlarda. Ben mal değilim. Bunun farkındayım. Artık YouTube'u bırakıyorum. Bu, bunu da çıkartayım artık. Bu gerçek bir YouTube kanalına ait. YouTube artık gerçek bir YouTuber'a ait. Bunu çıkartayım. Ben bunu hak etmiyorum. Ee, arkadaşlar bugün dediğim gibi bugüne kadar bana yaşattığınız her şey için size çok minnettarım. Ee, çok teşekkür ederim. Sizi sevdim. Seveceğim. Sevmeye devam edeceğim. Arkadaşlar kanalımdaki kanalımı silmeyeceğim. Kanalımdaki videoları kaldırmayacağım. Tam gaz e, kanalım kalacak. Tüm videolar kalacak ama artık sadece video çekmeyeceğim. Diğer kanalım için de geçerli bu. Cartoontrix iki, üç kanalım için de, Cartoontrix üçüncü kanalım için de, Cartoontrix üç kanalı için de, yani ikinci kanalım için de geçerli. Ama yorumlar her zaman aktif olacağım. Şöyle YouTube'da aktif olmayacağım. Ee, video yayınlamayacağım. Ama yorumlarda aktif olacağım. Yorumlara yazdığınız her şeyi cevaplayabilirim. Her gün YouTube'da, e, YouTube'daki kanalımdaki yorumları kontrol edeceğim. Ama artık video çekmeyeceğim arkadaşlar. Emeğimin karşılığını gerçekten almıyorum. Yani dediğim gibi ben sadece beni gerçekten seven üç dört kişi izleyecek diye videolarımı dört beş saatimi harcayamam. Kusura bakmayın. Hayır. Diyorum ki on bin kişi izlesin, altı bin abone olayım. Ben sizin için dört saatimi hatta üç dört haftamı harcayayım. Ama sadece iki üç kişi izliyor benim videolarımı ya. Allah aşkına benim yaptığım en dandik video bir like alıyor lan. En yaptığım en kaliteli video da elli like aldı. Adamın yaptığı en kalitesiz video dört yüz like alıyor. En yaptığı kaliteli video ise bin like alıyor. Hatta binin üstü dört bin beş bin like alıyor ya. Ki bunu ayda birleştirsek ayda bu gidiyor.
Yani diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ee, şimdi benim kanala dönmeme ihtimalim yok. yüzde yüz gidiyorum demiyorum. YouTube kanala, e, YouTube'a tekrar dönme ihtimalim var. Ben kısa bir süreliğine YouTube'u bırakıyorum. Geri dönmeyi planlıyorum. Şu an kısa süreliğine YouTube'u bırakıyorum. Geri dönmeyi planlıyorum. Ama benim ne zaman geri döneceğimi siz belirleyeceksiniz. Eğer bu video yirmi like'ı ya da otuz like'ı geçerse bir hafta sonra geri döneceğim. Ama eğer yirmi ya da otuz like'ı geçmezse en az yani her zamanki gibi yine dört beş like alırsa altı yedi ay boyunca video yayınlamayacağım. Artık ben de insanım. Benim videolarımı sadece bir iki kişi izleyecek diye ben saatlerimi harcamak istemiyorum arkadaşlar. Benim de zamanım çünkü kıymetli, değerli. Ee, bazıları için en iyi arkadaş, bazıları için en güzel YouTube kanalı, bazıları için abi bile sayılabilecek birisi oldum. Allah sizden razı olsun. Ee, çok teşekkür ederim bana yaptığınız her şey için. Ama artık YouTube'u bırakıyorum. Ama bir şey söyleyeyim. Hani böyle kanser insanlar. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Hani böyle e, kanser insanlar. Şimdi onun ismini unuttum. Böyle açıklayayım ben size. Kanser insanlar ölmeden önce bir vasiyetname gibi bir şey bırakırlar yani. Mesela benim paramla şu kuruma bağış yapın diye. Ben de YouTube'dan ayrılmadan önce sizden son bir isteğim olacak. Albedo X X kanalı benim en iyi arkadaşımdan bir tanesi olur. Şuraya ismini koydum. Ee, sen bir Darwinci oldun. Bir Bentenci oldun. Şimdi de ee, Türkiye ile ilgili videolar yapan birisin. Benim tek vasiyetnamem senin tekrar Bentenci olman. Diyeceklerim bu kadar. Eğer benim bu videomu yorumlarda beni linçleyen olursa Benten Roblox Minecraft kanalı. Lütfen, yani Ahmet en yakın arkadaşımdan bir tanesisin. Lütfen o linç yapanları benim için sustur. Bu kanal ben gittikten sonra sana emanet ediyorum. Ee, bu video yirmi like'ı geçerse YouTube'a geri döneceğim bir hafta içerisinde. Ama geçmezse altı yedi ay sonra geri döneceğim. Şaka yapmıyorum. Uzun zamandır da video çekmiyordum zaten. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Bak, YouTube'u temelli bırakmıyorum. YouTube'u altı aylığına bırakıyorum. Haberiniz olsun. Onun için ağlamayın, üzülmeyin. Gerek yok. Ee, ama dediğim gibi, eğer bu video yirmi ya da otuz like'ı geçerse bir hafta sonra YouTube'a geri döneceğim. Ve e, her gün video yayınlayacağım. Ama eğer yirmi ya da otuz like'ı geçmezse altı ay boyunca video yayınlamayacağım. Şakasız. Ama altı ay sonra geri döneceğim. O söz. altı ay sonra geri döneceğim. Eğer yirmi, yirmi ya da otuz like'ı geçmezse altı ay sonra geri döneceğim. O söz. Ama eğer geçerse o zaman bir hafta sonra döneceğim. Geçmezse altı ay sonra geri döneceğim. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay efendim. <laughs>